Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam kriptoları bir analiz edelim birlikte ve e, bugünkü hafta kapanışından önce Bitcoin ve e, birkaç önemli altcoin'i hep birlikte inceleyelim. E, Bitcoin tarafında düşüş henüz bitmedi. E, önemli bir karar bölgesinde, e, grafiğimizdeki karar alt karar bölgesinde yukarıda kırk bir bin dokuz yüz doksan üç ve kırk bin dört yüz seksen altıdan oluşan üst karar bölgemiz vardı. O bölgeden tepki gelmişti ve düşüşünü devam ettiriyordu. Bugünlük e, grafiğimizde alt karar bölgesine kadar gelebileceğini belirtmiştik ve şu an orada e, sarı bölgede kaldığı sürece aslında e, önemli yükselişlerin yapabileceği, devam edebileceği bölgede, fakat e, döndüğü yerde kırk bir bin dokuz yüz doksan üçte e, grafikteki e, zaten kar realize ve karar bölgelerinden oluşan e, önemli bir bölgeydi ve oradan da kar realizesini gördü. E, şimdi bir bölü bir trend çizgisine e, ilk dokunuşunu yapmıştı. E, burada mavi ve sarı bölgeyi ayırt eden e, alanda alt karar bölgesi var. Bu da neresi? yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz bir bin dört yüz kırk dokuz e, bölgesi. Şu anda da zaten otuz bir bin yedi yüz altmış üç, yani bu karar bölgesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer ki yirmi dokuz bin sekiz yüz altına inecek olursa e, bir önemli destek kalıyor altta. O da yirmi altı bin altı yüz seksen beş. E, beklentim bu düşüş e, sürecinin Mart ortasına kadar en azından devam edecek olması ya da Şubat'ı bitirmesi. E, çünkü çok dik yükseldi ve burada bir kar, e, kar realizasyonu mutlaka olmalı. Ama her kar realizasyonunda yeni alıcılar devreye girdiği için de fiyatın düşmesi bir şekilde engelleniyor. yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz bir bin dört yüz kırk dokuz e, karar bölgesi aşağı kırılırsa, yani mavi bölgeye geçilirse bu e, beklentim daha da kuvvetlenecek. E, tek engeli kalacak yirmi altı bin altı yüz seksen beş desteği kalacak. E, onun da kırılmasıyla beklentim nereye kadar? yirmi bin üç yüz on sekiz zaman desteğine kadar. Onun da altındaki on sekiz bin ve on dokuz bin yüz altmış üç bölgesinde olan bu e, kırmızı kutu e, desteği. Bu destek de neyi temsil ediyor? Bu mavi bölgeye girerse eğer alt tarafı test etmesini bekliyorum. Yani e, grafiklerde biliyorsunuz Bu tür çizdiğim üçgenlerde üstü e, tepeyi test ettikten sonra eğer aşamazsa altı test etmesi gerekiyor. Nitekim burada da sarı bölgede de üstü dirence kadar geldi, altı test ettiği gibi. Buradan tekrar içeri girerse de mavide alt tarafı görmek isteyeceği için bu da Mart ortasına doğru yirmi bin üç yüz on sekiz desteğine, on dokuz bin yüz altmış üç yirmi bin üç yüz on sekiz bölgesine gelebileceğini gösteriyor. Burada engelleyebilecek bir çizgimiz daha var, desteğimiz. Onu da işaretleyelim. Buradaki düşen trend çizgisi de fiyatı destekleyecek ve eğer bu destek de eğer tutarsa buradan da tepki alıp aşağıyı görmeden gidebilir, ilerleyebilir. Ama zamana yaydığı takdirde de, yani şu anda gelmiş olsa buradan yirmi dört bin dört yüz kırk dokuzdan destek bulacak ama zamana yayarsa bu yirmi bin üç yüz on sekize kadar bu desteği kullanabileceği anlamına gelir. Yani her halükarda yükseliş bölgesinde kalacak, fakat düzeltmenin alt sınırı da en az yirmi bin üç yüz on sekize kadar devam edebilecek diye görüyorum ve bunun da süresinin Mart ortasına kadar yayılabileceğini düşünüyorum. Bu ne zaman iptal olur? Bunun iptal olabilmesi için mavi bölgeye hiç girmemesi gerekiyor. yirmi altı bin altı yüz seksen beşe test bile etmemesi gerekiyor. Çünkü test ederse mavi bölgeye girmiş olacak. Dolayısıyla otuz bir bin dört yüz kırk dokuz yirmi dokuz bin sekiz yüz destek bölgesinin altına inmemesi gerekiyor. Yani bu sarı bölgede kalması gerekiyor. Buradan al, alacağı bir destekle de otuz dört bin üç yüz on altı otuz sekiz bin yüz otuz yedi bu dirençleri aşması gerekiyor ki e, beklentim, e, düşüş beklentim iptal oldu. Dolayısıyla sarı bölge içerisindeyken hala e, yükseliş umutları devam edecek. otuz altı bin beş yüz otuz dört otuz sekiz bin yüz otuz yedi aşılarak eski tepe olan kırk bin dört yüz seksen altı ve kırk bir bin dokuz yüz doksan üç dirençlerini aşması gerekiyor. Bu durumda ne, e, nereye gitmesi beklenir? Grafiğin tepe hedefi e, kırk dokuz bin beş yüz seksen dokuzdu. Burayı test etmesi ya da görmesi ya da aşmaya çalışması beklenebilir. Eğer buraya kadar gelirse zaten aşmak isteyecektir ve üzerindeki bir e, seviyelerden e, tekrar dönüş yapmak isteyecektir. Orada bir düzeltme eğilimine e, girmek isteyecektir. Fakat oraya gitmeden e, şu an için e, yukarısı henüz benim açımdan beklemede. Çünkü e, bir düşüş süreci başladı ve e, bu süreç devam edecek gibi görünüyor. E, dolayısıyla yirmi dokuz bin sekiz yüz desteğiyle otuz bin, otuz bir bin dört yüz kırk dokuz karar bölgesini, bu mavi karar bölgesini e, kırıp kırmayacağını takip edeceğim. Eğer mavi bölgeye girerse beklentim güçlenecek. yirmi altı bin altı yüz seksen beşe dikkat edeceğim o zaman. yirmi altı bin altı yüz seksen beş eğer, e, kırılacak olursa da biliyorum ki yirmi bin üç yüz on sekize kadar bir süreç tetiklenmiş olacak. Onun için sarı bölgede mi, mavi bölgede mi? Yani yirmi dokuz bin sekiz yüz üzerinde miyiz? yirmi dokuz bin sekiz yüz altında mıyız? Buna göre, e, sürecimi, kendi sürecimi yöneteceğim. Ama benim tarafımda Bitcoin, e, düşüşünü henüz bitirmedi. E, ve, e, bu bölgeden Mart ortasına kadar, yani bizim yirmi bir Mart mevsimsel döngümüze kadar bir düzeltme süreci yaşanabilir diye düşünüyorum. Aksini, aksi için de demin az önce belirttiğim gibi, e, yukarı yönelmesi, buradan destek bulması, yirmi dokuz bin sekiz yüzü kırmaması ve otuz sekiz bin yüz otuz yediye, e, gelerek burayı aşması gerekiyor. En azından otuz sekiz bin yüz otuz yedinin üzerinde kalmalı ki yeniden kırk bin dört yüz seksen altı ve kırk bir bin dokuz yüz doksan üç dirençlerini test edebilsin. Şu aşamada, e, böyle bir beklentim yok. Hatta şöyle bakarsak, e, bunu aylığa ya da haftalığa alırsak buradaki düşüş, e, sürecinin, e, devam ettiğini görebiliriz. Ve ikinci düşüş mumunda, e, aylığa aldığımızda da aylık hareket, e, yükseliş mumunu neredeyse, e, tabana kadar getirdiğini, ay sonuna kadar da buranın, e, kararsız mum şekline dönüşebileceği veya kırmızıya dönüşebileceğini düşünüyorum. Bu da ihtimal dahilinde. E, dolayısıyla, e, şunları da kaldıralım. Dolayısıyla, e, burada düşüşün henüz bitmediğini, e, görüyorum. Haftalık mumlar daha çok, daha net gösteriyor. Bu kırmızı çizgide biraz önce çizmiş olduğumuz düşen trend çizgisi. İşte bunu bu hafta yapamadı. Bir sonraki hafta eğer devam ederse de, e, zaten yirmi üç bin üç yüz seksende test edecek. E, buraya dokunacak bir sonraki haftada. Eğer böyle yapar da buradan destek bulursa yukarı yönelebilir. E, buraya gelmeden yönelmesi için de, yani yukarıya gitmesi için de, e, en azından bu işte bir önceki haftanın, yani bu haftanın kırmızı mumunu aşması gerekiyor. otuz, bu da otuz sekiz bin üzeri demektir diyebilirim. Günlük baktığımızda da görüntü bu şekilde. Ee, yani bu, bu düzeltmenin bu kadar kalacağını düşünmüyorum. Ee, ama tabii iptali de, e, hangi şartlarda olur bunu da anlatmış oldum. Özetleyecek olursak yirmi dokuz bin sekiz yüz altına inmemeli. yirmi dokuz bin sekiz yüzün üzerinde kalıp otuz sekiz bine yönelmeli ki yükseliş devam edebilsin. Aksi halde buradaki, e, düşen trend çizgisini de takip ederek yirmi bin üç yüz on sekiz seviyelerine, e, geliş gelmesini beklerim. Süre olarak da yirmi bir Mart döngüsüne doğru ya da onun ortası, e, on dört Mart civarı uygun olur diye düşünüyorum.
Buradan diğer kriptolara geçecek olursak e, Ethereum, Ethereum'a bakalım. Ethereum bin dört yüz altmış dördü aşamamıştı. bin dört yüz altmış dört de grafiğin tepe hedefi. Şimdi bu üst karar bölgesinde, kar realize bölgesinde çok e, kararsız mumlar e, yaşandı e, ve sürekli alıcı buldu. Fakat Bitcoin'den destek bulamadığı için de e, yukarıya devam edemiyor. bin dört yüz altmış dördü aşmalı ki yeni hedeflerine gidebilsin. E, bin yüz doksan bir kırılırsa buradaki beklentim de e, en azından burada e, şu yükselen trend çizgisi, uzun zaman önce çizmiş olduğum e, yükselen trend çizgisini test etmesi anlamına gelir ki bu da yedi yüz yetmiş altıyı görmesi demektir. Bunun için de geçerli olan e, sekiz yüz altmış dokuz dokuz yüz on dokuz olan bu karar bölgesine girip buradan mavi bölgeye girmesi demektir. Bu e, trend kırılırsa da e, gelebileceği yer beş yüz seksen beşe kadar bir bölge aktif olacak. Yani e, sekiz yüz altmış dokuz dokuz yüz on dokuz arasında e, bu bölge eğer çalışır da kırılırsa e, yedi yüz yetmiş altıdaki e, pivot desteğe ve buradaki yükselen trend çizgisine dikkat edeceğiz. E, şu an için hala e, riskleri bitmedi. E, hala çok yüksek e, ve kar realize bölgesinde. Üst karar bölgesi aynı zamanda burası bin yüz doksan bir bin iki yüz otuz yedi. Bunun üzerinde kaldıkça bin dört yüz altmış dördü test etmek isteyecek. Fakat e, bunun e, şöyle bakarsak bin dört yüz altmış dört aşılacak olsa e, nereye kadar gidebilir? Onu hemen bir bakalım. Aşmasını e, şu an beklemiyorum. Fakat eğer aşılacak olursa e, şöyle yapabiliriz. bin dört yüz altmış dördü aşacak olursa bu kadar boy daha gitmesi e, beklenir. O da e, bin sekiz yüz e, ve onun pivot noktası olan şöyle yaparsak bin altı yüz otuz dört seviyesi e, ilk direnci olur. bin altı yüz otuz dört ve bin sekiz yüze e, gitmek isteyecek. Eğer tabi bin dört yüz altmış dördü aşacak olursa e, bununla ilgili Ethereum ile ilgili söyleyebileceğim, Bitcoin'i takip ederek, Bitcoin'in düşüşüne e, eşlik ederek e, en azından yedi yüz yetmiş altı desteğini test etmesi ve buradaki trendi test etmesi. Eğer kırarsa da beş yüz seksen beş altı yüz otuz sekiz desteklerine kadar bir e, düşüşü ya da düzeltmeyi e, gerçekleştirmesi daha sağlıklı bir yükselişe yöneltecek. Yine Bitcoin'de de olduğu gibi e, Ethereum'da da e, yirmi bir Mart'ı önemseyeceğiz ve e, yirmi bir Mart döngüsüyle birlikte asıl trendlerin başlayacağını ya da e, başlayan trendin biteceğini, e, bitip bitmeyeceğini göreceğiz. Çünkü yirmi bir Mart'ta trend değişim e, döngülerinden birisi. E, bu döngünün yükselerek yirmi bir Mart'a e, yükselerek gitmesi üç aylık daha bir yükseliş anlamına gelir. Ben e, burada bir düzeltme yaparak yirmi bir Mart'ta düzeltmeyi tamamlayıp yeniden yükseliş trendine geçebileceğini düşünüyorum. Eğer e, bütün kripto paralarda, özellikle Bitcoin tarafında. E, şimdi bir sonraki e, coin'imizde bakalım neyi alalım? L T C'yi alalım. E, Litecoin de burada yükselişinde e, iki yüz dört direncine e, yaklaşamadı. Yani yaklaşsa aşamadı. bin yüz doksan beş e, zaman direncinden geri döndü. Ve buradaki çember desteğini sürekli kullanıyor. Aynı zamanda yüz on dört desteği orası. E, yüz on dört kırılacak olursa işte o zaman Bitcoin tarafı da bu düşüşü destekliyor demektir. Ve e, yüz on dört kırılırsa doksan beş, seksen dört ve yetmiş yedi destekleri e, hedef olacak. Bir sonraki süreçte Litecoin'in e, çok daha kuvvetli bir şekilde döngüye eşlik edebileceğini düşünüyorum. E, bu süreçte biraz yavaş kaldı ve geç dahil oldu. O nedenle Litecoin kendisinden bekleneni henüz vermiş değil. Ama yirmi bir Mart'tan sonraki döngü eğer yukarı bir e, yönelim döngüsü olursa o zaman e, katılı, e, eşlik edecek ve yükselişine devam edecektir. Bakın buradaki e, önündeki engel de bu düşen trend çizgisi, e, onu aşması gerekiyor bir şekilde. Bunu aşarsa eğer, aştığı yerden itibaren bu kuvvetli bir atakları bekleyebileceğiz. E, bu da Mart civarı eğer burayı aşacak olursa e, yukarı yönelimi daha kuvvetli olacaktır. Litecoin'den de baktığım ve gördüğüm kadarıyla Bitcoin'deki düşüşü hala burası da destekliyor diyebilirim. E, X R P biliyorsunuz e, yükselişinde çok sert, hızlı yükselmişti ve karar bölgesine gelmişti. E, sıfır yetmiş yedi sıfır seksen bir karar bölgesinden e, düşüyordu. Bu ilk düşme e, tepki gördüğü sıralarda yetmiş altmış beş seviyelerindeyken e, bu otuz otuz beşlere geri dönebileceğini ve bu bölgede e, bir bölü bir trend çizgisini ve onun altındaki e, trend alanını test edebileceğini sert düşüşlerde e, söylemiştik o dönemde. E, bu düşüş başlamadan önce e, ve o çok sert bir şekilde e, geldi. yirmi ikiye kadar ve hatta on yediye, sıfır on yediye kadar e, düştü. Buradan toparlanmaya çalışıyor. E, X R P için şunu söyleyebilirim. Bu zaten hep yaptığı şey. E, daha önce de bu hareketleri çok yaptı. E, seksene kadar geldi. Oradan sonra tekrar e, düştü ve hatta e, sıfır sekizlere, sıfır onlara pardon, sıfır onlara kadar geldi. Şu an zaten kendi bölgesinde. E, X R P yine böyle bir atak yapacaktır. E, bu atak içinde Mart'ı bekliyor diyebilirim. E, yani o eğer e, bahsettiğim döngü e, Devam eder de Mart'a sarkar ve yirmi bir Mart'la birlikte buradan bir dönüş gerçekleşirse X R P de yine e, eski hareketlerinden birisini tekrarlayacak ve yetmiş biri bu sefer seksen birin üzerine çıkmaya çalışacak. Çünkü bu grafikteki ana hedef grafikte kaldığı sürece bir on dokuz e, görmek olacak. Öncelikle seksen bir direncini aşması gerekiyor. X R P ile ilgili temel haberlerle ilgilenmiyorum. E, orada ne olur ne gerçekleşir onu bilmiyorum. Buradaki düşüşü öngörürken de o temeldeki haberlerden e, bilgim yoktu. Takip etmiyorum çünkü. E, teknik olarak buradaki yükseliş bu te-, karar bölgesinden direnç gördüğünde gelip düşmek isteyeceği yer zaten bu bölgeydi. Ve e, şu anda bu e, kullandığım tekniğin e, doğası gereği bu hareketleri yapmış oldu. Sebep tek, temel tarafta davalar veya bir başka bir şey olabilir. O konuyla ilgili e, bir yorum yapamam ama buradan toparlandığı ve grafiğin içinde kaldığı sürece yeniden kırk altıyı, yetmiş biri ve seksen biri aşarak, sıfır seksen biri aşarak e, bir on dokuz hedefine gitmek isteyebileceğini, bunun için de Mart döngüsünü beklediğini söyleyebilirim. Bu zaman döngüsünde de sıfır otuz yediye geliyor. Yani sıfır otuz yediyi aşmasını bekleyelim. sıfır otuz yediyi aşarsa e, kuvvetleniyor demektir ve kırk altı direncine yönelir e, diyebilirim. X L M Stellar sıfır on iki yirmi altı desteğini çok iyi kullandı ve buradan çok kuvvetli bir atak gerçekleştirdi ama bu yükselişler e, kalıcı olmuyor. Çok sert ve iki mumda, e, iki günlük mumla bu yükselişi tamamlayıp ondan sonra günlerce bunu hazmetmeye çalışıyor ve yukarıdaki döndüğü yerde düşen trend çizgisi. E, düşen trend çizgisi aynı zamanda şuradaki e, üst karar bölgemiz burası aynı zamanda. E, şu bölge. Üst karar bölgesinden e, döndü ve e, şurada bir direncimiz daha vardı. Evet. E, üst karar bölgesinden döndü ve e, tekrar e, alttaki grafiğe e, gelmiş oldu. Şimdi e, sıfır yirmi yedi üstünde kalıcılık sağlanmadığı sürece e, sıfır yirmi iki ve sıfır on yediyi görmek isteyecektir. sıfır yirmi yedi üstünde kalıcı olursa da sıfır otuz altıyı ve üst karar bölgesine tekrar gitmek isteyecek. Ama beklentim e, burada en azından e, sıfır yirmi ikinin görülmesi ve sıfır yirmi ikide bir karar sürecine girilmesi e, ve burayı eğer aşağı kırarsa da sıfır on yediye kadarlık bir süreci e, yaşaması yönünde. Çünkü şu bölgede alt karar bölgesi e, ve bu bölgeyi de gelip şurası şöyle yapalım.
Evet, sıfır yirmi üç yirmi dört arası da karar bölgesi. Zaten orayı sürekli e, test etmiş ve e, buradan eğer burayı kırarsa da sıfır on yediye kadarlık bir bölge aktif olacak. Yani özetle sıfır yirmi yedi üzerinde kalıcı olmalı ki sıfır otuz altıya tekrar gidebilsin. sıfır yirmi yedinin altına indiği sürece sıfır yirmi dörtte bir karar süreci, sıfır yirmi ikide bir test, sıfır yirmi iki kırılırsa da sıfır on yediye kadar bir e, süreç tekrar görülüyor. Dipte sıfır on ikide yine e, diyebilirim. Adaya bakalım. E, Adada yine e, güçlü ataklar yapan e, coinlerden buradaki iki karar bölgesini transit geçti ve sıfır kırk ikideki e, güçlü dirence kadar geldi fakat aşamadı. E, buradan geri dönüşte sıfır yirmi dokuz e, önemli. E, sıfır yirmi dokuz üstünde kaldığı sürece şu anda sıfır otuz beş yeniden sıfır kırk biri görmek isteyecek ama bu yükselişin bir düzeltmesini yapması gerekiyor. Şu hızlı düzeltmeler adaya göre bir düzeltme değil. E, dolayısıyla sıfır kırk biri aşamazsa gelmek isteyeceği yer sıfır yirmi dokuzu kırıp sıfır yirmi dört desteğine, karar bölgesine gelmek. E, sıfır yirmi beş doksandaki karar bölgesinde bir süreç yaşamak ve e, en nihayetinde sıfır yirmi seviyelerine bir geri dönüş e, yaşaması. Yani en azından şu yükselen e, trend çizgisini bir test etmesi gerekiyor. Bunun için de e, şu hareketi belki yapması gerekiyor. Bu da sıfır yirmi dördün testi. E, eğer sarı bölgeye girerse de tekrar bu sefer e, bu karar bölgesine e, yönelmesi e, beklentim dahilinde. Ama yukarı gitmek için de e, sıfır kırk biri aşması gerekiyor. sıfır kırk biri aşarsa e, şurada sıfır elli iki seviyesinde e, bir hedefi var ama şu bölgede bir sıfır kırk sekiz seviyelerinde yine bir karar e, bölgesi var. E, sıfır kırk sekizi eğer e, aşarsa oraya gidebilecek diyebilirim. Yani sıfır elli ikiye gidebilecek diyebilirim. Bunun için e, bu bölgede bir yine süreci var. E, şu an için e, beklenen Bitcoin'in düşüşüne eşlik ederek ve bilhassa Bitcoin yirmi dokuz bin sekiz yüzü aşağı kıracak olursa ada tarafında da bu yirmi dokuz sıfır yirmi dokuz yetmiş beş kırılmış sıfır yirmi dört yirmi dört test ediliyor demektir. E, ve eğer içeri girerse de e, sıfır on sekize kadarlık bölgeye gelmesi gerekiyor ki adanın e, düzeltme yaptığı diyebileceğim alanlar sıfır on sekiz seviyeleri. E, onun altında sıfır on ikiye kadarlık hala e, dip desteği var. sıfır on sekiz, e, sıfır on iki e, ada için dip, e, dibin dibi bölgesidir. E, yani e, daha onun altına iniyorsa tüm yükselişler iptal oluyor demektir ki e, bunu beklemiyorum ama sıfır on sekizi bekliyorum. E, sıfır yirmi dört sıfır on sekiz seviyelerini bekliyorum. Bunu da e, nasıl bekliyorum?
E, olmak zorunda değil tabi, biliyorsunuz. E, analizde sıfır yirmi dokuz kırılırsa bu hareketi yapacak ve Bitcoin'de e, yirmi dokuz bin sekiz yüzün altına iniyorsa, yani buradaki düşüş süreci devam ediyorsa, yirmi bir Mart'a kadarki düşüş beklentim e, oluşacaksa bu gerçekleşebilir. Aksi halde yirmi dokuz yetmiş dokuz üzerinde kaldığı sürece kırk bir ve onun üzerindeki kırk altı sıfır, kırk altı sıfır elli iki e, adadaki hedefler olacak. Ama bu kadar çok dik bir yükselişin e, böyle bir düzeltmesini bekliyorum diyebilirim. Neo'ya bakalım. Neo da e, geç başlayanlardan birkaç e, mumda bu hareketi yaptı. Üst karar bölgesine kadar geldi. E, yirmi beş kırk dört ve yirmi altı yirmi bir üst karar bölgesiydi. Burayı aşamadı. Aşsa da kalıcı olamadı ve geri çekildi. Şimdi e, yirmi dörtteki, yirmi dört altmış yedideki e, desteği test ediyor. Karar bölgesiyle oranın arasında. Eğer burayı kıracak olursa da yirmi bir sıfır beşe dönmesi gerekiyor. Ve yirmi bir sıfır beşin altında da on sekiz altmış dörde kadarlık alan hala düzeltme için mümkün. E, yola devam içinde sıfır yirmi altı aşılmalı, üstünde kalıcılık sağlanmalı. sıfır yirmi sekiz ve sıfır yirmi dokuzdaki bu dirençler aşılmalı ve şuradaki üst karar direncine ulaşmalı. Bu da otuz otuz iki arasıdır. otuz bir kırk beş arasıdır. Bu bölgeye ulaşmalı ki oranını aşarak otuz dört altmış ikiyi aşma kararını alabilsin. Şu an için yirmi altıyı aşamadı. yirmi altının altında yirmi dört yirmi üç pivot desteğine geldi. Eğer burayı kıracak olursa o zaman işte düşüş onaylanmış olacak ve burada da düzeltmeyi bekliyor olacağız. Yükselişe geç katıldığı gibi düzeltmeye de geç katılabilir. O bakımdan da yanıltıcı olmasın. Dikkat etmekte fayda var. Link önemli bir atak yapmıştı. Burada trendin alt bölgesini iyi kullandı ve buradan aldığı destekle üst karar direncine geldi. Yine o da karar bölgesinde burayı aşamadı ve buradan tepki gördü. Bu karar bölgeleri çok iyi çalışıyor biliyorsunuz. Ve zaman analiziyle tespit ediyorum bunları. yirmi üç yirmi dört bölgesi karar bölgesi diye hesaplanmıştı grafikte. Burayı aşmış olsaydı üst karar bölgesi otuz birlerdeydi, otuz bir yirmi yedilerde. Dolayısıyla yirmi dokuzu da aşmış olması gerekecekti. E, henüz aşamadı ve e, burada yirmi üç ve yirmi dörtten tepki geldi. Buradaki düşüş de e, linkteki düşüş diğer e, Ethereum ve e, Litecoin gibi e, yumuşak olmayacaktır. E, linkteki düşüş eğer e, düşüş sürecine girerse yirmi bir seksen yedinin altına girip de yirmi bir sıfır biri de kıracak olursa e, gördüğünüz gibi şuradaki kırmızı mumlar çok sert geliyor ve e, on dört seksen dörde kadarlık bir test gerektirir. E, buranın kırılması da on iki ve on biri ve hatta sekizleri yine yeniden hesaba e, katabilir. Tabii bu e, nasıl geçerli? E, Bitcoin'in düşüş trendinde devam ediyor, ısrarcı oluyor olması ve yirmi dokuz sekiz yüz altına inmesi. E, Link'in de yirmi bir seksen yediyi kırarak e, mavi bölgeye geçmesi, orada kapanışlar yapması, yani burada tepeyi oluşturup geri döndüğünü ispat etmesi gerekiyor. Aksi halde yirmi dördü aşarak yirmi dördün üstünde kapanışlar geldiği zaman da yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz bir desteklerine, dirençlerine dikkat edeceğiz. E, grafikteki asıl hedef otuz altı. Sarı bölgede olduğu için asıl hedefi bitmedi aslında. Ama Bitcoin'den dolayı e, ve döngüye e, yakalandığı için şuradaki düşen trend çizgisini de üstünde kalamadığı için, daha doğrusu hala kararsız, e, böyle bir düşüş senaryosu uygun görünüyor. E, buranın üzerinde kalıcı olursa burayı destek yaparak da bu hareketi yapabilir. Ama önemli olan yirmi dört seksen aşılmamış olması ve buranın üzerinde kapanışlar e, gelmemiş olması gerekiyor. Yani bu da yirmi beşin üzeri diyelim. yirmi beşin üzerinde kapanışlar gelirse yoluna devam edecek demektir. yirmi dokuz ve otuz ikiye gitmek istiyor demektir. Yeni bir kararı otuz bir yirmi yedide verecek demektir. Ama buranın altına indiği sürece yirmi bir seksen yediyi test edecek. Kırarsa yirmi bir sıfır bir ve alttaki on yedi yetmiş dokuza kadar, hatta on dört seksen dörde kadar olan şu bölgeyi aktif edecek diyebilirim. Ee, çok uzun oldu. Biraz geniş anlatıyorum. Ee, bunun dışında E O S'a bakalım. E O S e, çok kararsız kaldı bu trendde. İki defa e, yükseldi üç doksan ikilere ama çok sert şekilde geri çekildi. Hala trend bölgesinde, yatay trend içerisinde tutunmaya çalışıyor. Ama e, asıl yapmak istediği şeyi yapamadı. Yani şurada şu hareketten sonra dört sıfır dokuzu aşarak bunun da e, en azından beş doksan beş ve altı sıfır altı altı yetmiş üçteki bu karar bölgesine e, gitmesi gerekiyordu. Ama bunu başaramadı. E, başaramayınca da e, dört sıfır dokuzdan çok sert tepkilerle yeniden e, grafiğin dibine gönderildi. iki kırk dokuzlara gönderildi. Şu anda da iki altmış sekizde zaten. Bu da e, bu bölgede şu çemberi de e, dikkate alarak e, bu çemberden de direnç görerek bir süre daha oyalanabilir ve e, nihayetinde ve nihayetinde e, yoluna devam edecektir e, Mart döngüsüyle birlikte. İşte o zaman eşlik edebilir. E, o eşlik ettiği dönemde e, E O S da e, gücünü göstermek isteyebilir. E, bunun için de e, yapması gereken buradaki çember direncini de e, aşabilecek bir güce sahip olmalı ve dört sıfır dokuzun üzerinde özellikle şu bölgede e, kapanışlar gerekiyor ki yukarı yönelim devam edebilsin.
e, diyelim. Bu akşamlık bu kadar. E, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, biraz uzun oluyor videolar, kusura bakmayın ama birçok pariteyi e, sadece destek şu, direnç şu şeklinde anlatmaktansa biraz daha e, kendi düşüncelerimi ve görüşlerimi de katarak e, anlatmaya çalışıyorum. E, Bitcoin'deki bu süreç önemli. Bütün hepsini etkileyecek olan Bitcoin'in bu düşüş e, yaşayıp yaşamayacağı e, ve e, bu yirmi dokuz bin sekiz yüz altına inip inmeyeceği önemli. Ve bu kararı da e, eğer verecek olursa, yirmi dokuz bin sekiz yüzün altına inecek olursa düşüş e, devam edecek demektir. Üstünde kalırsa da yeniden otuz sekizi aşması gerekiyor. Özetlemiş olalım. E, tüm diğer analizler de buna bağlı olarak gelişecektir. E, peki, teşekkür ederim. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok e, teşekkürler. Beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. İyi akşamlar.